Oasis ekosisteminin token'ı olan Rose Token nedir? Gelin öncelikle normal video girişimizi yapalım. Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte aslında Oasis kendi network ağının kullanmış olduğu Rose Token'dan bahsedeceğim. Rose Token kısaltılmış bilinen ismi olarak bu ağın işlem ücretlerinde ve birçok alanında kullanılan kendi token'ıdır. Aslında birçok ekosistemde de bu şekilde olmakta. Biliyorsunuz ki Kadena ekosistemi adı altında K D A kendi coinleri arkadaşlar. Bu şekilde Solana aslında Solana ağının kendi coin'i arkadaşlar. Aslında bu coin fiziksel olarak herhangi bir işlem yapmamakta. Bu ağa ücret veya mesela siz gönderim ücreti ödüyorsunuz Ethereum gibi X bir kişiden X bir kişiye gönderim yaptığınızda şu an mesela T R C yirmi, T R X gibi arkadaşlar. Bu gönderimde belirli bir miktarda ağa fee yani ödeme ücreti göndermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ağı kullandığınız için. Aslında Rose Token da tamamen bu arkadaşlar. Oasis Network ağının kendi token'ı arkadaşlar. Bu yüzden bu videoda özellikle arkadaşlar Oasis Network ağından aslında Rose Token'dan bahsedeceğiz. Ancak Oasis Network kelimesi çok fazla kullanılacak. Çünkü bu ağın token'ı yani bu ağ üzerinden türemiş kendilerini çıkartmış olduğu bir token olduğu için arkadaşlar. Oasis Network nedir? Gelin hep birlikte kısa bir şekilde bunu anlatmak istiyorum sizlere. Oasis Network açık finans için gizliliği koruyan bir platform olarak işlev görmek ve verileri sorumlu bir şekilde kullanmak üzere tasarlanmış bir Proof of Stake algoritmasına entegreli bir blok zinciri ağı. Bu arada Oasis Network son olarak Ethereum Killer olarak yani Ethereum katili olarak bilinen coinlere nazaran son çıkmış blockchain projesidir dostlar. Rose Coin katman birde yer alan benzersiz gizlilik özelliklerini yüksek verimlilik ve güvenli mimarisiyle birleştirerek ölçeklenebilir merkezi olmayan finans yani DeFi uygulamalarına güç sağlamak ve açık finansmanı yalnızca kripto tüccarlarının ve erken benimseyenlerin ötesine genişletmek için ideal hale getirmeyi planlamakta. Oasis Network kısaca uçtan uca veri gizliliği sağlayarak işleme sırasında veri gizliliğini koruyabilen özel akıllı sözleşmeler oluşturmak için kullanılabilir. Oasis'in diğer adıyla Rose Coin'in aslında iki katmanı mevcut. Bunlar Consensus ve Paratime olarak ikiye ayrılmak. Oasis'in diğer adıyla aslında katman bir ve katman iki adı altında iki layer'ları bulunmakta dostlar. Bunlardan biri konsensüs mekanizması, diğeri de Paratime olarak adlandırılmakta. Bunları da kısa bir şekilde sizlere bahsedeceğim. Ne işe yaradıklarını hep birlikte öğrenmiş oluruz dostlar. Konsensüs katmanı doğrulayıcı düğümler tarafından yürütülen güvenli ve ölçeklenebilir blokların doğrulandığı ve blok zincirine eklendiği yer.
Paratime katmanı ise herkes kendi paratime'ını geliştirebilir ve kurabilir. Her paratime belirli bir uygulamanın ihtiyaçlarını karşılamak için ayrı ayrı geliştirilebilir. Oasis ağı üzerindeki fikir birliği ve yürütme, ağın birden fazla işlemi paralel olarak işlemesini sağlayan iki katman kullanılarak ayrılır. Bu şekilde bir paratime'de işlenen yoğun kaynak gerektiren hesaplamalar başka bir paratime'de işlenen daha basit, daha hızlı işlemlerde çıkmaza girmez. Yani burada şu anlatılmak isteniliyor dostlar. Herhangi bir uygulama geliştirirken veya DeFi entegreli bir proje geliştirirken bu uygulamada konsensüs mekanizmasının tıkanmaması adı altında bu katmanları Layer bir ve Layer iki diye ikiye ayrılmış bulunmakta. Yani bu da Solana son zamanlarda hatırlarsanız hani tıkanıklıklar vardı, hızlılıkta e, bir sıkıntıları vardı veya herhangi bir ekosistem coin'inde bu sıkıntı arkadaşlar ister istemez yatırımcıyı kaçırmakta ve o ekosistemin güvenliğini sarsmakta. Ve bu ister istemez de eksi yönde bir yön ve bunu ortadan kaldırmak adına bu paralel entegreli çalışma mekanizması arkadaşlar aslında çok güzel. İlerleyen zamanlarda birçok blockchain projesinde görmemiz mümkün dostlar. Kısaca ana amacın kripto işlemlerinde verim arttırmak ve DeFi dünyasını güçlendirmek olduğunu, ayrıca ekosistemin gelişmesi adına kendi yerel kripto para birimi olan Rose Coin'e sahip olan yatırımcılara geliştirmeler için tavsiyede bulunmalarına ve alınacak kararlar için oy verme imkanı sunmaları ve Oasis Network platformuna bağlı olan Paratime verileri depoları yatırımcıların verilerini son derece gizli, anonim ve güvenli bir şekilde tuttuklarını, yönetim dahil kimsenin nerede olduklarını bilmeyeceklerini projelerinde beyan etmektedirler. Birçok partnere ve iş ortağına sahip olan Oasis Network'ün maksimum arzı on milyar adet olup şu anki dolaşımdaki miktarı ise beş milyar otuz milyon adettir. Bu videoyu hazırladığım gün itibariyle Rose Token güncel fiyatı beş buçuk sent olup uzun süredir kademeli bir düşüş sergilemekte. Eminim ki dostlar Ethereum Killer adı altında çıkmış son blockchain projesi Oasis Network olsa da bu son olmayacak dostlar. Çünkü biliyorsunuz ki önümüzdeki süreçte birçok network, birçok ekosistem coinleri devamında yine Ethereum Killer olarak adlandırılan isimler türeyecek, projeler geliştirilecek. Ancak bu son olacağını pek zannetmiyorum, düşünmüyorum da. Bu videoda da Rose Token'ı incelemiş olalım. Umarım video yararlı ve faydalı olmuştur. Diğer oynatma listelerinde de birçok, hatta videonun sonunda da görebilirsiniz bunları. Birçok altcoin'i sizlere elimden geldiğince detaylarıyla anlatmaya çalıştım dostlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.